11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül dün memleketi Kayseri'deydi. Kendi ismini taşıyan üniversitenin akademik yılı açılış töreninde konuştu. Gül, Orta Doğu'daki ateş çemberine karşı ulusal birlik ve beraberlik çağrısı yaptı.
Türkiye'nin en büyük meselesi eğitim meselesidir.
Memleketi Kayseri'deki tüm programını eğitime ayırdı. Gün boyu açılıştan açılışa koştu. Onlardan biri de kendi adını taşıyan Abdullah Gül Üniversitesi'ydi. Eğitimin önemini anlatırken sözü Orta Doğu'daki gelişmelere getirdi.
Yukarı baktığımızda kuzeyde Rusya-Ukrayna meselesi çok ciddi bir sorundur. Dünya neredeyse yeni bir soğuk savaş dönemine girmiştir. Güneyimizde ise çok daha büyük başka problemlerle karşı karşıyayız. Yine bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı ortaya çıkan Irak, Suriye meseleleri tabii ki bizi yakından etkilemektedir. Bütün bunların ortasında olan bir Türkiye olarak bizim çok daha dikkatli bir şekilde dayanışma içerisinde lüzumsuz çekişmelerden uzak, ulusal meselelerde, milli meselelerde hep bütünleşerek hareket etmemizin çok zorunlu olduğuna doğrusu inanıyorum.
Gül, ulusal meselelere karşı iktidar ve muhalefete de birlik olma çağrısı yaptı.
Başta olmak üzere bütün değerli üyeler.
Amerika